Oh, çok yorulduk. Bu işi biz ucuz atlattık. Evet arkadaşlar. Şimdi bu işi ucuz atlattığımıza göre o zaman ikinci bölümü çekmeye başlayalım. Sizce biz bu slime'dan nasıl baş edebiliriz? Bütün odamı sarmış durumda. Masalarımızdan bakın kaleme kadar geliyor. Bakalım bunu et, bu virüsün etkisi altına almaması için nasıl bir şey düşünebiliriz? Aha. Burada bakalım. Uhu, büyük bir, bu bizim gizli silahımız olacak. Tabii ki de bakır cetvel. Bu şekilde bunu kesebiliyoruz ve alalım böyle. Çok ilginç. Oo. Ey. Çok yapıştırıcı gibi. Çok zorlayıcı olmalı. Evet. O zaman sizce biz bunu yenelim bakalım. Vah, vah, al sana canavar. Böyle vah, al sana canavar. Arkadaşlar bundan baya baya bir yo yoğurganlık olur. Yo yoğurma özelliği var. Aha, hadi bakalım bundan pizza yapalım. Bakalım bu slime odamı bulaştırdı. Bu yüzden cezalı. Hoppa. Özel pizza yaptık. Bu şekilde hoppa. Kalemi de yapıştıralım. Hop. Böyle kaşıkların koyması gibi. Evet. Gel, gel arkadaşlar. Şey böyle kalem usulü slime pizzası nasıl oldu? Güzelmiş. Yorumlara yazıp haber, haber vermeyi unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay.